Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fazla epik bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Zod var. Zod hoş geldin. Lan dur oğlum dur, bariyerden <laughs> çıkar şunu. Şimdi arkadaşlar bugün yepyeni bir seriye başlayacak. Zod olabildiğince gelecek yanıma. Olmazsa tek çekeceğim. Zaten e, normal tek çekiliydi bu. Ben Zod'u aldım öyle işte. Dedim ilk bölüme en azından bir Zod'la başlayalım. O şekilde. Şimdi bunu da hemen nereden gördüğümü falan söyleyeyim. Sonra bana kızmayın. Bilirsiniz ben at kafasıyla baya yakın arkadaşım. Zaten Türkiye'de de bunu herhalde. Bak yalan olmasın. İlk at kafası çekmiş. Tabi sene önce falan. İyi de izlenmiş dedim. Güzel sevili, hem de benim Minecraft bilgim o kadar yok. Yani oynayabileceğim seviyede bir şey olduğunu düşündüm açıkçası. O şekilde ondan dolayı böyle yeni bir seriye başladım. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Şöyle yeni seriye özelde bir yedi bin like falan atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz.
Burak.
Efendim Zod.
Yukarı baksana bir.
Ne lan? Oha o ne lan?
Ha, uçan adalar var bak.
Oho bir dakika. <laughs> Ana şimdi fark etti.
Ha bak hemen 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 çözdüm gizemi, gördün mü bak?
Evet evet.
Geldiğim gibi.
Bütün <laughs> şu an oyun bitti.
<laughs>
Evet arkadaşlar şu an <laughs> oyun bitti şu an. <laughs> Neyse bir dakika.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, like atmayı unutmayın.
<laughs> Oğlum dokunamayayım lan bir arada. Evet ben bu arada şey de söyleyeyim. Envanterde yani E'ye bastıydı. Ben de düşünemedim. E'ye bastım, bir başarım aldım. Ondan sonra bir tık genişledi alan, haberiniz olsun. Şimdi neyse. Evet Zod. Şimdi ne yapayım? Bir dakika. Başarımlara ilk nereden bakayım oğlum? Bir onu öğrenelim.
Ne yapacağın çok açık bence bak. <laughs> Görüyor musun?
Tamam tamam bunu anladım. Bak bunu anladım da.
<laughs>
Tamam. Oo! Kanka bunu sakın öldürme. Sakın öldürme.
Ne?
Tamam dur dur. O bize <laughs> lazım Zod, dur.
<laughs>
Dur o bize lazım. Lan Zod bir şey diyeceğim. Başarımları nereden bakayım? Lan oğlum bir itme beni inek.
Lan S C'ye bak. <laughs> S C'ye bak, achievement yazıyor oğlum işte.
Tamam ama onun kısa yolu musa yolu yok mu?
Aha tamam. Ne, ne yapayım oğlum ben, Allah Allah.
Kanka komple kırayım ben bunu. Bundan arkadaşlar fidan düşecek herhalde. Bu şekilde bu şekilde gidecek. Bu arada neler istediğinizi falan da yazabilirsiniz.
Şey yapacaksın. Yani crafting table yap.
Ne yapacak?
Crafting table.
Oo güzel tamam. Bana böyle gelebilirsiniz işte. Zınk.
Tam tam ortaya koy böyle.
Bak bir anda çok geliştik he Zod.
Ay ikimize de veriyor bak. İkimize de veriyor.
Oha ne oldu lan? Bir tane koydum gitti. Ha buraya koyulmuyor oğlum.
Ha oraya koyulmuyor. Eyvallah.
Zod lan ne beyinsiz herifsin ya. <laughs> Tamam.
<laughs> Bana ne?
Tamam sonra da balta yapacağım galiba. Dur bir deneyelim.
<laughs> Bana bana yok mu?
Kanka sağa gerek yok.
<laughs> Kardeşim ben ben maden kazmaya gidiyorum.
<laughs> Dur sağa da yapayım dur.
Hadi görüşürüz.
Sana evet sana bunu vereceğim git. Ama dur lan dur.
Hadi eyvallah.
Bundan da başarım yapılıyor.
<laughs> Hadi eyvallah.
Dur bekle.
Hadi eyvallah. Hadi ver, ver onu bana.
Bak daha bunu verdim. Bunu açamayayım.
Ne yapacağım birader bununla?
Kanka bekle sen iki dakika. <laughs> Dur. Çok boş harcamak istemiyorum Zod. Çık oradan çık.
Ben ben, ben gidiyorum.
Lan çıksana pislik herif. <laughs> Çık.
<laughs>
Lan niye? <laughs> Ben gireyim Zod geri açıyor öyle. Allah benim. Kanka bir şey diyeceğim. Dur bunun bug'ını falan bulamaz mıyız? Az bir test edelim.
Kanka aynen kanka.
Yok kanka bulunmuyor.
<laughs> Biraz daha <laughs> bir yakını sen.
Yokmuş. Bir alttan. Kanka bir deneyeyim dedim ya.
Aa bu açılmıyor. Bak tam ucunda bu bak. Bir şeyler yaparsak öyle olacak.
Kanka bu taş devrine geçtiğimizi kabul etmedi bu. Lan! Lan Zod! Kanka inek aşağı düştü.
Kanka. What are you doing my friend?
<laughs> Burada ne iş? Tamam dur dur bir dakika. Kanka ineği ne yapacak?
Kanka, kanka şey yapmam lazımmış.
Öldürmeyeyim ama bu burada <laughs> kaldı.
Ee, kılıç yapmam lazımmış.
Oğlum desen öyle Zod. Ne beni boşu boşuna yoruyor.
E S C bassana biraz.
Oğlum E S C başarılar. Ha böyle gidecek tamam. Tamam bir tane gazma bir tane de kılıç. Ha, tamam basitmiş. Lan oğlum yürü git, çıkmam lazım şuradan. He. Sen orada kal kanka.
Burada kal.
Kolay gelsin. Tamam Zod bekle şimdi.
Ha, ben A F K halledersin. Ben e, bir yemek yiyip geliyorum. <laughs>
<laughs> Zod dur yapabiliriz evlat. <laughs> Bekle. Bekle dur şimdi. Bir tane de bundan yaptım. Tamam başarımlar gümbür gümbür. Oğlum bu.
İki kişiyiz, iki bak.
Tamam dur oğlum.
Bak bir. İki.
<laughs> Tamam dur. <laughs> Al kanka al. Kulun köpeğin olsun.
<laughs> Kardeşim bak.
Sana hiçbir şey vermeyeyim artık. Aa tavuk geldi kanka. Al. Seversin.
Beni zorlama.
Tamam dur dur bir dakika dur.
Tamam seviyorum.
Oğlum istatistiklere bastım yanlışlıkla. Crafting table. Evet bunu da kanka şimdi bir tane kemik isteği. Evet nasıl geçecek? Kanka çapa yapacağım bir tane. Ondan sonra tamam bu zaten okey. Şimdi ne yapacak? Buradan lezzetli balık diye bir şeyler diye. Oğlum ne yapalım lan Zot? Hangisinden gidelim? Tamam bir tane şey yapayım. dokuz tane yetiyor değil mi Zot şeye? Ee, fırına. Tamam ben dokuz yaptım, ne olur ne olmaz. Kanka şimdi bekle. Şunu da şuraya koydum Zot. Bunun içinde bir şey yok.
Evet. Hayır var.
Kanka bunu pişirelim. Evet bunları bir pişirmemiz lazım. Evet. Zot'a ses ver lan. Oo bura gelişi Zot. Gümbür gümbür. <laughs> Tiplere bak. Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika. Kanka ne yapacak başka lan Zot söylesene. Hayır oğlum az helple lan. Seni bu yüzden <laughs> aldık. Hayır nasıl gitmem daha mantıklı olur sence?
Kanka, nasıl gideceğimi yok.
Tamam deri topla değil mesela. Şimdi ben o zaman ineği öldüreceğim abi.
Ha, nere? Ha, ineğe görüşürüz diyoruz.
Tamam inek Allah'a emanet.
Ada
Kanka ne haber?
üç ayarla uğurlayacağız ineği artık. Yapacak bir şey yok.
Evet bu mecbur. Aa aldım. Easy.
Tamam. Bak yeni bir tane geldi gördün mü? Biri gider biri gelir. Bak atasözü de burada yapıştırdım.
Tamam. <laughs> Tipe bak.
Hop, hemen şunları da aldım. Şunları da yiyeyim şöyle bir. Eyvallah eyvallah.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Zot bunu açmamız lazım. Şimdi sıra neyde? Hemen bakalım. Bunun bu arada bir kısa yolu vardır arkadaşlar. Şunun kısa yolunu bana söyleyin ya. bir on bir iki on iki bu arada. Şimdi tarım zamanı. He, çapa yapacak dur. Tamam. Kanka çapa nasıl? Oo kanka bir dakika. He sen bunları Allah'tan tamam. Bunları koymuşum buraya. Tamam çapa sonra Zot. Çapaya elveda dedik. Şimdi ne yapmamız lazım? Yeme lan onu. <laughs> Yeme diyeyim ha. Adamsın lan sen. Harbi tam iki kişi oynuyor oyunu bak. Artık kanıtlandı. Zot şimdi ne yapalım lan?
Ha.
Ağaçların büyümesi lazım. Arkadaşlar biz Zot'la bekledik. Bu aşağıda açıktı. Ben afık bıraktım şahsen. <laughs> Zot da ara ara girip bakmıştır herhalde. Normal girdiğimizde hal bu şekildeydi. Şimdi muhtemelen bir akşam mı geçti, iki akşam mı, ne kadar geçtiğini de bilmiyorum. Zot ne yapıyorsun? Ne ara çıktın?
<laughs>
Bu tip ne Zot? Şimdi bir dakika. Ondan sonra. <laughs> Tipe bak. Kanka dur. Bekle. Bunlar yumurtlamış lan.
Nerede?
Aa yumurtlamış. Zot tut bakayım. Dur kafanı götür. Kafanı götür. Kafanda çatlatırım he. Zınk. Hayır dışarı mı gitti? Neyse Allah'tan çıkma. Çıksa üzülürdüm lan dışarı gitse. Oğlum kanka bak bu ineklerde bir problem var. Ya aşağı düşüyorlar. Ya sınırda böyle dalaşıyorlar.
Tamam bak.
Evet ipe attım Zot. Evet. Aa yağmur da yağıyor. Aferin sana. Aa şeyler düşüyor lan.
Niye?
Dur dur şunları tekrar şey yapacağım.
Niye bir tane?
Şöyle, oy ne oluyor lan? Allah çarpsın bir tane vardı oğlum.
Şu an.
<laughs> Vallahi bak. Zot bir dakika bir dakika. Dur bekle bakalım. Kazmayı al canım. Allah dur. Evet kazmayı da al.
Taş.
Al hepsi senin olsun.
Tamam.
Bir işe yararsın.
Hani.
Az sesli konuş oğlum, az sesli konuş.
Tamam.
Canlı ol biraz.
Taş olanı taş taş.
Taş tamam al. Taş vereyim. Ya sen istedin de vermedik sen. Öyle bir konuşayım ki. <laughs> Easy demir.
Lan.
Ay! Ne olur Zot. Onu bana yapma işte. Hayır Zot. Zot spamla bakayım. <laughs> Belki. Olmuyor kanka, geri gel. Kanka evet. Göreyim ama dokunamayayım. Çok kötü ya. Kanka şurayı şöyle yapayım. Gel gel buraya Zot.
Lan bu
Kanka bir dakika dur dur. Ayarlayacak şimdi dur.
hemen Diamond bulmaya gidiyorum ben.
Kanka başarılardan dur ya. Basit bir şey yok mu? E tamam odun bulmak bilmem ne tamam. Lezzetli balık. Oğlum balığı nasıl bulalım biz? İşe bak ya.
Ha işte.
Tamam çapa. Kanka bir dakika. Oğlum çapa yapsana. Bir blok daha genişlesin. Oradan demirleri alırsın işte. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen nerelere gittin Zot? Bir dakika. Sen bir gerilmişsin. Ne yapıyorsun orada? Dur burada mısın? Bekle dur. Doğru gittiğim gibi hissedeyim. Aynen. Zot bazı tahta atsana. Gerçi varmış lan tamam. Ha, atsana bir tahta. Hepsini at bana ne varsa. Tahta da at. Aynen öyle. Tamam. Şimdi ben yukarıdan Zot'cum bir tane çapa yapacağım. Arkadaşlar bu arada ilk bölümde bir tık böyle fazladan gelişmeye çalışayım ki. Yani ne bileyim daha iyi olur. Daha relax oluruz. O yüzden böyle bir şey yapayım yani. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle biraz uğraşayım bir de ya. Şimdi tek başımıza yaptığımız ilk seri olduğu için. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Diğerlerini yani yapaydım da böyle o kadar şey yapmaydım. Özenmediğimi fark ettim. O yüzden bundan sonrakiler özeneyim tek yaparken. Şimdi çapayı muhtemelen şöyle yapayım. Aynen öyle şöyle. Aha bir blok daha açtık. Tamam Zot git öteki demirleri de al. Bir işe yara. <laughs> Arkadan sinirleniyor var ya şu an. İçinden neler diye Allah bilir. Kanka oraya ben girmem. Allah kurtarsın. <laughs> Vallahi ben girmem. Zot git al gel.
Dur.
Blokları attım. on tane on tane toprak attım. Al onu gel.
Kanka bunlar ne?
Evet topraklarım da gitti. Helal olsun. Aferin sana Zot. İ- iyi iş başardın. <laughs> Tiplere bak ya. Neyse dur oraya da girecek.
Evet.
Ya ona da diğer bölümde bak ona ona diğer bölümde girelim.
Kurtarma operasyonu yapacağım.
Bence en mantıklısı. Ona şu an imkan yok, yetişemeyiz. Evet arkadaşlar bu bölümlük bu kadar da.
Hayır.
Belki çok tatmin etmemiş olabilir ama ileriye doğru gittiğinde çok daha iyi şeyler yapacağım. Seride haberiniz olsun yani. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. O şekilde Zod'un da kanalı yok bu arada. Kanal olsa aşağı koyarım bilin zaten. Öyle dikkat edin kendinize. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.
Aa, bir saniye, şu an bir mission'dayım.
Sen ne yapıyorsun? Savaşayım mı? Dur dur, o sahneyi görmem lazım. Bir dakika. Tam çıkarken olmaz.
Ha.
O sahneyi görmem lazım.
Help me. I require help bro.
Koştum koştum koş.
Oh my god.
Kanka gazmayla mı gireyim? Selamun aleyküm. Allah Zod ne yaptın? Zod beni satışa getirdin. Teşekkür ederim.
Hayır, hayır. Her şey kontrolüm altında.
Zod'a dilen. Zod'a dilen. Kılıçla kılıçla.
Aa, bunlar ya.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Lan bana vurmasaydın iyiydi. Evet tamam burayı da. Lan bana vurma, iki kalbim dur. <laughs> Ölmememiz lazım. Lan.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city.